Yine oraya geliyorum. Gelmek üzereyim. Çok az kaldı. Ve geldim. Şimşek Tekel. <laughs> Şimşek Tekel'in <laughs> herkes yorumlara yazmış ki abi Şimşek Tekel'i bilmeyen kalmıyor artık. Kalmadı artık. Ve o Şimşek Tekel'in Tuborg servisini yapan yorumunu da okudum. Bugün Hudut'a gideceğim. Şu sarı defteri yenilemeye. Önce hastaneden raporumu alacağım. Ondan sonra oradan Hudut'a geçip sarı defteri yenileyip döneceğim. Hastaneye geldim. Şimdi evrakları alıp çıkacağım. Merhaba, kolay gelsin. Evraklarımı alacaktım. Ben gemi adamı olur.
Tabii ileride.
Aşağı yürüyerek ineyim. Evraklar tamam. Şimdi limana gidip belgeleri işleteceğim. T C Sağlık Bakanlığı Türkiye Hudut ve Sahiller Sağlık Genel Müdürlüğü Gemi Adamları Sağlık Merkezi Mersin. Halledelim. Sarı defteri yenilemek için
Şey aldın mı?
sağlık belgesi.
Raporu aldın mı? Evet. Tamam, arkadaşlar gibi doldur şeyde.
Kağıt mı alacaksın? Evet.
Ya Allah rahmet eylesin, on numara.
Bunu doldurduktan sonra içeriye odaya mı? Raporla beraber. Tamam.
Bitti mi şimdi?
Bitti.
Sizin ne işin vardı? Sizin de mi vardı? Bir şey
Arabayı da o kadar kötü bir yere koydum ki Allah'tan hala burada. Neyse, işlemler bitti. Şimdi gidelim. Bu eskisi yirmi dört Nisan'da yirmi dört Nisan'da bitti. Bu da yenisi. iki bin yirmi yedi Haziran, dört Haziran'da bitecek. Yeniledik. Şimdi İrem'i kuaföre bırakmıştım. Bir az önce o aradı, bir onu arayacağım. Ondan sonra bakalım.
Yarın bay yarın değil ya. Ne zaman bayram?
Arife ertesi.
Yani yarın Arife, ertesi gün de bayram.
Bana bayramlık almaya geldi hocam.
<laughs> Çocuklara bayramlık bir şeyler bakacak, bakacağız.
Ben de çocuğum.
Aşkım sen nasıl çok küçül de cebime, ceb, cebime gir, cebime gir.
Bak boyuma. Boyuma bak, çocuğum ben. Ada kadar.
Sen almışsın zaten, poşetin var.
Ben eşofman aldım aşkım.
Tam bayramda onu giyersin.
Taytla üç tane. Saçmalama aşkım.
Niye canım?
Annemlere gideceğiz ya.
Tam ne?
Kaynanama giderken olur mu ki?
Eşofman.
Eşofman olmaz.
Ne giyiyorsun? Ne giyeceksin? Gelinlik mi giyeceksin?
Evet, elbise alacaksın şöyle gelinlik gibi.
Bayram da öyle elbise mi giyilir aşkım?
E, bayramda elbise giyilir zaten aşkım.
Hangi bayram bu?
Babam da ayrı mı?
Çocuklara bir iki bayramlık alacağız.
Hala çocuk diyor.
Çocuklara.
Ha, teşekkür. Teşekkür ederim. Bak hemen geldim benim burnumu. Zaten ağzını sıçmış olması olacak.
Lan bayram öncesi ya.
Yukarı çıkalım. Bayram.
Annemlere giderken gerçekten bunu mu istiyorsun?
Evet.
Bayramda, kurban bayramında.
Evet.
Bir denesene, bir giy.
<laughs> Denerim bak.
<laughs> Allah için bir dene.
Ben bunu istiyorum aşkım.
Deneyecek misin?
Aşkım alacaksan deneyeceğim.
Tamam alacağım, dene.
<laughs> Yazık paramıza ama.
Hı.
Şöyle tutsam.
Evet. Tam kurban bayramına uygun bir kıyafet.
Ha? Kapalı işte aşkım.
Tamam.
Ha? Kapalı.
Tamam ben tamam diyorum, sen
Vicdanıma kadar <laughs> kapalı. Yetmemiş mi?
Bülent Ersoy gibi olursun aşkım.
<laughs> Ya tamam o zaman aşkım. O zaman şununla şu.
Bakın kurban bayramı. <laughs>
<laughs> İşte bu ne biliyor musun?
Ne?
Tüy. Bu aslında dikkat çekmek için yapılmış bir şey. Hayvanları üzerinize giymeyin. Postlarından faydalanmayın.
Haklısın.
Ben bunu istiyorum ya da o sarıyı. Sen seçimini yap arasında.
Pembeyi seçtim.
Ha?
Pembeyi seçiyorum.
Pembe misin?
Evet.
Bununla şey pantolonlu. Ama bak bu hiç...
Pantolonunda tüy yok ama ben o olmadı.
Evet, olmamış. Altına bir paça. Tamam, şu da olabilir.
Ya hadi ya. <laughs>
Bak mavi de şöyle bir tık daha şey sırtında.
Maya. Evet.
Ha? Ama sen hiçbir şey beğenmiyorsun aşkım. Oho.
Kurban bayramı yani. Kurban.
Hangisi? Bu mu?
Ya, e, ama taşır mısın lütfen? Çok ağır.
Ben taşırım da sen onu Kurban Bayramı'nda taşıyabilir misin bilmiyorum. <laughs>
O zaman ney?
Kurban Bayramı'nda el kıyafet payı.
Mantıksızlığa bak. Sen bakma.
Giysin abi.
Sana bak diye söylemedim. Tüy. Tüy de yok.
Şimdi köye gideceğiz. Köy.
Aşkım uzun giyiyorum, kapalı giyiyorum, yok diyorsun. Pullu gösteriyorum, yok diyorsun.
Köy köy.
Tüy.
Şalvar, oraya gidince bir şalvar çekeceksin altına. Bir de beyaz tişört bitti.
Olmaz. Olmaz, öyle giyemem.
O aşkım o elbiseyi almadık diye gözlerin yaşlı şimdi oraya bakarak.
Evet. Şimdi de geldim, baktım, geri gittim.
Baka baka geç.
Teyze almış mesela.
Teyze almış ama sen al. Şuna da bak.
Yani ben mesela hangisi desen, tabii o takım bu elbise de mesela ikisini de alıyorum desen kabul ederim.
Ama Kurban Bayramı'nda giyeceksin.
Birini birinci günü, birini ikinci günü. Dört gün var.
Neyse ki almadı. Çocukların bayramlıklarını aldık. Çocukların.
Bana almadı.
Şimdi eve gidiyoruz. Milan, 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 Milan. Dur, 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 dur. Dur, dur, dışarı kaçmaya çalış.
Başı yapmaydı.
Çek, sen maşinap çek ettin mi?
Hı hı.
Aferin sana, bir sarılalım o zaman, gel.
Baş.
Ya basma. Gel, gel Milan, gel Milan, gel Milan. Tartılıyor musun? Kaç kilosun?
Nat.
Kaç?
Na. Na.
on iki otuz. Gel bir sarılalım.
Dodek.
Tuvalet, evet gel. Bir sarılalım gel. Bir sarılayım bir gel.
Baş.
Lan bir gelsene babana bir sarıl. Gel bir sarıl sarıl.
Baş.
Kaç buraya ne oldu buraya?
Boyu.
Buraya ne oldu?
Boyu odu.
Buraya ne oldu?
Ka.
Buraya da mı kar?
Ka.
Buraya?
Ka.
Kar mı? Hani getir bakayım. Bakayım bir.
Nama mama.
Dur bakayım dur.
Nama mama.
Dur bakayım.
Mama. Nama mama.
Oh.
Na.
Al bunu. Biraz çek. Biraz çekim yap. <laughs> Gördün mü? Ne olmuş buruna? O çıkmıyor.
Heh. Bu tarafı çek. Heh. <laughs> Aferin. Sarı defter işi de bitti. Şöyle bir sıkıntı var ya. Yat başvurularıyla alakalı şöyle ufak bir sıkıntı var. Genellikle Schengen vizesi istiyorlar ve ben Schengen vizesi başvurusunu şirket yapmıştı ama şirketle o yaşadığımız problemden sonra Schengen vizesini benim başvurumu iptal edin, geri gönderin demiştim onlara. Geri göndermişlerdi. O yüzden Schengen vizem şu an yok. Zamanı geçti. Amerikan vizesi var ama Amerika'daki yatların birçoğu da şey istiyor. B bir B iki vize istiyor. Yani orada e, turist vizesi istiyor. Bizim gemi adamlarının vizesi genellikle C bir D, o da şey oluyor. Gemi adamlarına özel verilen bir vize. Yani oraya gemiyle gidebilirsin ve sadece gemi sebebiyle gidebilirsin veya ayrılabilirsin gibi bir vize. O böyle problemler var ama tabii bunlar dışında olanlar da var. Hepsinin başvurularını yapıyorum. Henüz bir geri dönüş yok. Henüz hiçbir yerden bir geri dönüş yok. Ama illaki olacaktır bir yerden. Bugünü böyle birazcık kısa kesiyorum. Dünkü <laughs> dünkü dünkü Sealog'la alakalı küçük bir olay var. Dün şöyle bir şey olmuş. Sealog'da Pars'ın e, bir sahnesinde, Pars'ın beni aradığı sahnede dünkü işte akşam ben iş başvuru çalışırken orada telefon numaram görünmüş. Akşam yeni günün videosunu editlerken bir baktım bir telefonum, telefonum çalıyor, yabancı bir numara, tanımadığım bir numara ve açtım, kimsiniz? Suriye'den bir asker. Beni çok sıkı takip ediyormuş. Mehmet ismi. Buradan Mehmet'e çok teşekkür ediyorum. Bayağı konuştuk. Abi dedi, ben dikkat ettim, böyle gördüm orada ve seni çok seviyorum. Aramak istedim. Neredeyse aynı duyguları yaşıyoruz. Ben de üç ayda bir gidiyorum. üç ayda bir evime gelebiliyorum. Bir tane oğlum var dört yaşında falan diye anlattı. Çok duygulandık. Beraber konuştuk. Mehmet'e çok teşekkür ediyorum. <laughs> Hemen ondan sonra o kısmı blurladım ama yani öyle bir şey yaşandı. Bu, bu yaşanan şey de güzel bir dostluğa vesile oldu ya. Yani <laughs> çok da kötü olmadı. Şimdi bugünkü Sealog bu kadar.